Selamun aleyküm.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Q S klanı karşısında V D O X klanı klan maçını izlemektesiniz. Beğenip yorum yapıp abone olmayı unutmayınız. İyi seyirler.
Bravo Mustafa, alkışlıyoruz.
Bravo.
Tak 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 tak.
Helal sana lan.
Çok büyük taktik.
Tek meziyetim bu zaten.
Bloklama. Bloklama beni.
Doğuştan sanki adam gibi duruyor. <laughs>
Yetenekli ya. Evet arkadaşlar, bu videonun açılımını ben yapmadım. Mustafa arkadaşımız yeteneğini sergiledi.
Bomba nereden geldi?
Ona da buradan sonsuz teşekkürler.
Çöp açık düştü. Orta bir düştü.
Vurdum lan ona. Vurdum ona.
Saymamış kanka. Uzun açık. Artık şu A'ya girin lan.
Gir. Dur.
Giriyorum. üç, iki,
Sis var, sis. Gir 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 gir.
B çöpü.
Orta geliyor.
Orta var. Orta var.
Altına girdi, altına girdi.
Ev var, ev var, ev.
A girdi, A girdi, A girdi.
Bomba kuruldu.
Mustafa orada kal, çıkma.
Mustafa Can sende.
Bir ev var. Bir yakın geliyor. Mustafa'dan geçti. Helal. Mustafa'ya geliyor ya. Evde şu an adam. Bekle. Göstermeyin. Ya Fırat'a gelecek ya Mustafa'ya.
Gelmeyecek ama.
Bekleyin abi.
O da can yoktu.
Gelmeyecek.
diyorum.
Evde.
Evet.
Bravo Mustafa.
Helal.
Teşekkürler.
Oy moy yok.
Arkadaş elinde sarı kırısı var, önünden girmeye korkuyorsun. Gir lan.
Gel gireyim kanka. Nereye gireyim? Gel, A geliyor.
Ha, A'ya gireceksin ama dur bekle. Ortayla ben çöpü yine düşüreyim yine aynı
Hadi.
Camdan şey yapayım, flash atayım da öyle gir.
şekilde. Adamlar eksilsin.
Camdan flash atayım öyle gir abi.
Flash atarsan bize kör olanlar için. Oha. Adam çok aç.
Aa içeri sis var.
Dal önden, dal önden Demir.
Şaka gibi bu adam ya. Çok
Demir dal önden, arkadan diğer arkadaş dal.
Hadi be canım çok az.
Girme de. Tek başına girme orada Doğukan.
Balkon var balkon.
Ya A'yı dışarıdan tutuyordu biri.
İki kişi. Tam kafadan.
Balkon balkon.
Doğukan adam niye izliyorsun kanka? Adam karşıda sıkıyor sana.
Kanka görmedim. Sonradan algıladım.
<laughs> Vallahi.
İki ikisiniz. İkisinizde de can var.
Ya kapısındaydı en son.
Uzun boş mudur acaba?
Çukurda.
Lan lan.
Lan.
Vurdum vurdum, tek yemedi.
Bomba kuruldu.
Evet.
A'da değil miydi bu ya?
En son A'da.
Ulan Fro.
Arkası dönük adamı vurmak bize yakışmaz ya.
İyi öyle olsun. Abi çöz hadi, şımarma ya. Of.
Bomba imha edildi. Görev başarısız. Hadi gidiyoruz.
Çerez yiyorum de tanır.
Zamanı var.
Uzun geldin mi?
Mustafa arkasından sen mi varsın?
Çöp mü gördüm ya? Çöp. Orta çık, orta orta orta.
Uzun ölme.
Abi ölmüyor ya. Uzun baştan uzun tarafından geliyor.
Nerede o adam? Uzun mu?
Uzun kaç.
Oo, A pencere.
Uzun var.
Ya canı çok az.
Uzun bakıyorum, uzun bakıyorum.
A, A'da.
Kırık mı?
Arkana atladım. Mete abi, Mete abi arkana atladım. Balkona gitti herhalde.
Balkon döndü.
Canım on sekiz.
A içindekinin canı çok az.
Bana avuk lazım.
Ha içinde tam neredeydi?
Kapının oradaydı.
Kapının orada mı?
Çıktım bilmiyorum.
A'ya gelseniz ortadan. Gelebiliyor musunuz?
Ortadayım.
Ba- balkona baktın mı? Balkonda adam vardı.
O diğerinin de canı çok az. Bir tane daha var.
Bizim base'de biri.
A'ya gel.
Tam kafadan.
Geldim, geldim, geldim.
A girdim.
Kuruyorum. Kuruyor musun?
Eve dikkat eve.
Bomba kuruldu.
Ya bütün silahlar tuttu.
Çıkmaz.
Ortada.
İki kişi.
Ondan sonra
Arkası bakın camdan.
Bakıyorum ben.
Sen arkasında mısın?
Ön bakmayın, ön bende. Göstermeyin.
Uzun. Uzun
Adam şey uzun da.
Tamam gelsin.
Kırık tarafına çıktı. Kırıktan aşağı iniyor kanka.
Aa!
Kask koruması.
Bomba patladı.
Bir dakika ne diyeceğim? Beni gördünüz mü?
Gördüm gördüm kask attı.
Ha, ben seni orada vurdurmazdım da.
Funk
Seni orada vurdurmazdım da.
Görev başarılı.
Sen öldür diye bıraktım ha.
Funk'la vurdum. Kanka Funk'la vurdum, kask attı ya.
Vallahi sen öldür diye bıraktım. Ben seni orada aratmıyordum.
Hayır hani Funk'la da kask atmaz abi ya.
Çöp aç çöp kapıya bomba atabilen var mı?
Attım attım.
Uzun açık var.
Orta yakın, orta yakın.
Tam kafadan.
Orta vurdum, hiç canım kalmadı.
Çöp düşürdüm.
Ortayı düşürdüm ama canım hiç yok.
Tamam.
Orta bomba attı.
A çöpe gidebiliyor musun ortadan?
Kanka.
<clears throat> Orta gideyim mi?
Girdik A'ya. A dön, A dön, A dön. Kur. Kur Mete.
Ortada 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 canı hiç yok.
Kuruyorum.
Kur Mustafa. Beyler A dönün artık.
Hepsi ortaya geliyor, hepsi ortaya geliyor.
Bomba kuruldu.
Enes arkada ortada. Ortada ortada. Enes önünde Enes.
Mustafa bende can yok.
Şaka gibi vurdu ya. Dönerek vurdu şuraya bak.
Şükür.
Helal beyler.
Sağlam mı oynamaya başladık, bana mı öyle geldi?
Bence bir B mi denesek ya? Bu sefer A tutarlar mı?
Aynen artık A'yı
Ee,
Hadi gidelim ya, gidelim.
tutarlar aynen.
ortaya bakmadım.
Uzun açık.
Vur. Doğukan beni bekle çöpe girmeden.
Bombalayın uzun falan.
Uzun bombalıyor.
Gir çöpe Doğukan.
Ortayı düşüreyim. Giriyorum.
Çöpe girin abi. Duvar girin abi. Ben gireceğim.
Dur bomba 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 bekle, bomba bekle. Girdim abi. Evdeyim abi.
Çöpte şeyde çukurda çukurda.
Öldü çukur.
Geldi arkanızda.
Ev bende.
Orta gitti biri kırık
Bombayı koru.
Bomba kuruldu.
Kıracak sal bana. Hadi göster kendini böyle.
Bravo.
Eyvallah.
Yer ortaya gelmiş.
Şimdi bir şaşırtalım, bir de bir A yapalım.
Bir eleman daha geliyor size Doğukan, hadi hayırlı olsun. Çok çok sağlam oynayan Arda'yı biliyor musun?
Kim kanka? Hangi Arda? Solo Türk deme, kalbini kalbime iner.
Benim abi. Sol Türk değil la.
Tamam. O zaman hangi Arda'ysa bundan sonra kardeşimdir.
on dokuz yaşında ama ee, çok sağlam oyuncu.
Varilden kaç. Varilden kaç.
Tam kafadan.
Gel gel A, A girdim, A girdim. Kapı kapı kapı.
Orta açık.
Kanka ortaya
Girin A'ya. A girdiler. Kur Mustafa.
A'dayım.
Mete abi giriyorum ortaya ben.
Ya kırık ev.
Bravo.
Geldi.
Orta ya.
Vuramadım ya.
Önüne bak.
İkisi de ortada.
Adam elindeki
Kurulumda
İkisi de ortada.
silah çok seviyor.
kurulumda bir kurulumda.
Şş, sessiz.
İkisi de ortada.
Enes biri kırık evde kanka.
Abi.
Çok sıktım ya.
Beyler A gelmediniz ki.
Abi A'daydık da ortada.
Görev başarısız.
Hayır, ortaya çok takılmayın ya. Hadi gidiyoruz. Gir şu A'ya bir daha.
A'ya ben siz giremezsin Doğukan sen.
Kanka ben demin girdim. A'yı yani düşürdüm de.
elli iki can.
dört canım var. Sise öldü.
A'ya.
Kapıyı ben
Birlikte.
A çöp bombaladım.
Kafam dönüyor.
Girin girdim girin.
Gir bakayım.
Gir gir abi girin.
Benim canım yok.
A'da.
Abi şu A'nın içerisine geçin, bende can yok.
Vuruyor ha.
Bende can kalmadı. Enes gir içeri. Arkanız bende.
Aa, bak çöpe dikkat edin. Ortadan arkalasana sen.
Bir dakika sessiz.
Enes geldi Enes.
Sessiz.
İki kişi.
Evde evde.
Evde.
Bomba kuruldu.
Kurulum geliyor. Tamam son adam.
Bir sıkma sıkma. Ortada.
İki canım var.
Bir dakika sessiz sessiz. Şu an bomba attı ortada.
Üç kişi. Kırmızı takım kazandı.
Onlar yazıyor ya sordu.
A'dayım.
Kim nereye bakıyor seri söylesin.
A'dayım.
B çöp.
Ortayı mayın abi.
Ortama iniyorum ben.
B çöp.
Çıkacağım.
Uzundayım. Avuk var. En güzel uzun oynarım bu şekilde.
Ben de uzundayım.
Çöp çıkarım kanka.
Açılmayın ama Şeyden oyna.
Ben geriden tutarım.
A
E, çukurdan oynasın, birimiz üstten oynasın.
Orta dur orta. Orta dur.
Tamam.
Çık çık. Basmayın abi. Sakin olun.
Arkası iki.
Orta ses var. Çöp. Çöp geliyor Fro. Bana çöpe desteğe gel.
Seni görmeyecek.
Döndü.
Bana sıkacak.
Dur.
Aa, peki.
Bomba attı. Bekle.
İki kişi.
Fırat canı beş altı. Çöp iki.
Diğerine de vurdum. Diğerine de orta geliyor orta.
Arka camda.
Biri base'te mi?
Uzuna baksana. Uzuna
Bakıyorum bakıyorum ben.
Bravo.
Aa, arka iki var, bir daha var.
A döndü. A döndü.
Son kaldı zaten adama.
Açıl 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 açıl. Aa, kendi base'ine kaçtı.
Çöpten çıkacağım karşısına.
Allah kendi base'ine aynen.
Çöpten gidiyorum karşısına.
Abi hepiniz base gitmeyin. Tamam.
A döndüm. Helal.
Bravo Mami. Tamam, hadi gidelim. Çöp yakın doğamıyorum ya.
Ben bakayım mı?
Kanka bak.
Adam ölmüyor ya. Kanka çöpte. Uzun açıldı geliyor.
Uzun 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 geldi.
Çöp geliyor, çöp geliyor.
Uzun bir daha.
B dönün. B dönün.
Ev girdi.
Markası temiz şu an abi. Gelen giden yok.
Düşürdüm kurdu.
Ev düştü.
Çöp mayını abi. B çöp mayını hiç hiç çöp bakmayın.
uzun, uzun,
Uzun destek gelin.
İki kişi.
Köprü altı uzun. B döndü.
Kıldım biraz.
Çöp bende furu.
Bir daha kalacağım.
Üç kişi.
Çöp.
Kırk ev.
Çöp ev.
Alt,
Aşağıda.
Çöp evde.
Sen buradan git abi. Yavaş git, sessiz git.
Helal. Silah çekemedim ya birden.
Görev başarılı.
Ani karşıma geldi.
Tamam, hadi gidelim.
Ben bu uzundayım.
Adayım yani.
Mete abi sen kısada kal.
Tam kafadan.
Birini vurdum, biri uzunda. Uzun çok canı yok. Çöp geldiler. Enes onun çok canı yok.
Sekiz ona göre oyna.
Mustafa çok koşma Mustafa, çok koşma.
Arkası yine temiz.
Gösterme be.
Tamamdır.
Mami ortada mı?
Ortada ortada. Mami ortada. Mami hiç gösterme orta. Kapalı tut. Hiç ölme boşu boşuna. Bravo Mami.
Uzun var iki.
Bravo.
Biri düştü, biri kaldı.
Çöp geldi canı az.
A'dan bir kişi B'ye gelsin. Bir kişi. Bir kişi. Mustafa Akal.
Tamam, ben A'dayım.
Uzun da biri. Çöp öldü.
Bravo.
B'deyim.
O da uzun var.
Uzun.
B'de B'de tam.
Uzun.
Bekle.
Geldim B'ye.
Çukur geçti. Çukur geçti. Çukur geçti.
Oturdu mu?
Çıkmış yok arkadan.
Yukarıya doğru çıktı.
Bravo.
Nasıl bomba ölmüyor lan?
Ben de bakayım. Bakayım arayacağım seni.
Güzel beyler. Güzel güzel güzel.
Aa galiba. Yok yok.
Ya siktir git be.
Orta orta orta.
Uzun canı bir.
Orta orta tarafı çöp.
B destek gelin.
Sen geç. Mustafa.
Orta var.
Tamamdır.
Orta kapalı tut, kapalı tut.
Allah.
Mustafa gösterme.
Orta gösterme hiç.
A'sı geliyor ki.
Arka A'ya geldim.
Bravo Enes.
Bir daha girdi.
İçerideler mi?
Yok yok, düşürdüm.
Yok. Açılma. Mami ortayı salma yeter.
Ortada mayın var.
Arkasında.
Tamam ortada. Orta ses var.
Arkasında.
Canlı canlı.
Çöp oynasana Furo.
Bas üstüne, bas üstüne Mustafa.
Dön abi. Daha dönsün.
Arkası.
A döndü.
Enes ağır ağır gel A'ya doğru.
Var mı Fırat kimse?
Bilmiyorum şu an.
Uzun geldi.
Uzun var. Bravo.
Helal.
Tam oydu.
Orta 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 orta.
Çöp diğeri de çöp.
Helal beyler.
Helal. Bravo abi, bravo.
Cansınız.
Görev başarılı.
Havası.
Korkarsın tabii.
Tam kafadan.
Enes.
Arkası sislediler.
Bura sende. Uzun sende.
Tamam.
Bir tanesini düşürdüm, dönüyorum. Chris var, uzaktan vuramam.
Tamam.
A arka, A
Geldi
A geleyim mi?
göremiyorum.
A döndüm ben. B sizde beyler.
A geçti kuruluma. Kurulum tarafı.
Ha, biri barda, biri kurulumda.
B döneyim mi?
Dönmedim mi?
Bomba kuruldu.
Bomba
Sizde abi bu el. Bomba A'da.
Biri arka.
Arkasına.
Arka barda.
Oğlum adam elindeki silah ne lan? Barda barda arkasına.
Asfalt.
Solda.
Solumda Enes.
Oğlum adamdaki silah ne lan öyle şak şak kapı.
Asfalt elli. Olsun, nazarlığımız, nazarlığımız olsun.
Görev başarısız.
beş sıfır alması güzeldi ama ya.
Sağlık olsun kanka. Hiç sıkıntı yok.
A gelebilirler.
Gelsinler. Cevabını bakıyorum abi. Sıkıntı yok şu an ben ya. Kapı gelirse haber ver bana abi.
Orta sesi.
Çöp geliyor.
Ortada.
Ay istiyorlar ya.
sekiz canım var.
Camda.
A dönüyorum Fro. Çöp sende.
Ben nasıl kendi bombamı öldüm ya?
Arka var mı?
Var var var.
Arka bombalayacağım.
Orta oturdu.
Ya görmüş olmaman lazım ya. A'ya girdiler.
Uzun da var.
Eve girdi, eve girdi. Mami, Mami eve girdi. Mami eve girdi.
Uzun var uzun. Fırat.
Bomba kuruldu.
Oha.
Öyle amına koyayım ya.
Oha, oha ne lan amına koyayım. Info ver info.
Görev başarısız.
Hadi gidiyoruz.
Tam kafadan.
Çıkacak mısın?
Enes birini düşürdüm. Uzun sende. Böyle çöp yoklayacağım biraz.
Balkon var.
Çöpe bir satayım da. Şimdi kanka ben ben balkona bomba atacağım.
Sen mi attın sislere karşı takım?
Çöpe ben attım.
Sislere bak, mor sislere.
Orta yakın.
Ben attım ben. Bomba geldi. Bomba, çöp bomba geldi.
Ben attım.
Çıkma Fırat. Uzun uzun uzun. Baksana Fırat.
Nereden çöpe geliyor yani bir.
Ortada.
Biri balkonda.
İki kişi.
Abi duvardan vuruyorsun ya. Baksana.
Bana, bana da o kapıdan geçirdin.
Balkon üç.
Oğlum be.
Uzun gene.
Ben kaldım burada beyler, hadi.
Uzun geçmiş abi bana.
Arkasında.
Bravo.
A arkası bombalıyorum. Çöpte çöpte çöpte.
Canım yok bak.
Orta var.
Mustafa kapıda ses var sağda. Cam bakacak, cam bakacak. Cam kessene. Bekle he. Bravo. Bir tane daha kapı var.
Balkon galiba.
Biraz daha sağa gel Mustafa.
Orta var.
Kapı girdi, arkan arkan.
Allah.
Ya kapı girecek diyorum abicim.
Orta oturdu.
A'da girdi.
Orta mayına
Aa, giriyor.
Bravo.
Orta mayına oturdu en son.
Son bir. Bravo abi.
Eyvallah.
Mavi takım kazandı.
Yaptın gene hareketini kitapsız. Varsın. Her masada varsın.
Hepinize bu buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Lütfen like atıp abone olup ve videoyu paylaşmayı da unutmayınız. Ee, izlediğiniz için teşekkür ederiz. İyi günler.